Allah!
İstiyorum.
Çikolata keyfime. Olur, yapalım, bekleyin o zaman beni. Hazine sandığımızı açıyorum. Hazır mısınız? Rüzgar hazır mısın? Sandığı açıyorum. Bir, iki, of altınlarımız. Of azalmış ya birazcık. Neyse. Hadi bakalım, al bir tane Rüya sana. Rüzgar bir tane de sana. Ay hadi bir tane de ben yiyeyim. E madem ben çikolata yiyorum, yanına bir de kahve yapayım kendime, bir keyif yapayım şöyle gideyim de.
Bana yetmedi bu, ben biraz daha alacağım. Hmm. Yok yok, hiçbiri yetmez. Ben bunu buraya koyayım.
Rüya sen ödevlerini yaptın mı bugün anneciğim? Allah, hazineyi patlatmışlar. Ne yapıyorsunuz burada? Hani birer tane yiyorduk. Hii, bir sürü yemişler. Kapat. Kaldırmak zorunda kalacağım. Başka yemek yok. Anlaştık mı?
İyiyim ama hepsini
Hayır. Kaç tane yedin sen? Bir tane de, birer tane de aldın. Tamam, son başka yok.
Hepsini.
Ay bunlar da ne kadar güzel görünüyor. Ozmo Biskolata Night Bitter. Uf, çok havalı görünüyor. Şunun tadını çok merak ediyorum.
Burada da var. Bunu alıp gidebilirim. Ödevleri yapmadan. Ay Rüzgar ne bulmuşsun? Ben de gidip bir şeyler alacağım. Biskolata good night. Yani iyi geceler. Of, ne kadar güzeller. Hmm.
Aa, buraya koymadım mı ben onları? E, dolaba kaldıracaktım. Aa, neredeler acaba? Dur Rüya ile Rüzgar'a sorayım. Rüya, Rüzgar. E, şey ben oraya bir şey koymuştum. <gasps> Rüzgar senin yüzüne ne oldu? Annem kırmızı kırmızı. Allah senin <gasps> çikolata alerjisi olmuşsunuz. Bunun hepsini yediniz mi? Öbür çikolatalar nerede? Onları da mı yediniz? <gasps> Yüzünüz alerjiden kıpkırmızı olmuş. Yürüyün, hastaneye gitmemiz lazım. Birbirinizi görmediniz de mi? Siz peki bilmiyor musunuz çikolataya alerjiniz olduğunu? Hadi Rüya, o Rüzgar küçük, senin nasıl aklına gelmedi? Anneciğim alerjiniz var sizin. Çok yediğinizde vücudunuza kırmızı kırmızı lekeler oluyor.
Sonra da
Canınız çok o kadar çikolatayı istemiş miydi gerçekten? Hemen şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Anne, anne.
Babanızı arıyorum. Sonra ona diyorum ki Rüya ve Rüzgar kötü halde. Hemen hastaneye götürmemiz lazım onları. Alıyoruz, hastaneye gidiyoruz.
Anne, anne.
Alerji ilacınızı yazması lazım doktorun.
Anne, anne ne diyeceğim bak. Artık olur üstümüz, kafamız, bacaklarımız, ayaklarımız.
Kıpkırmızı olur.
Evet.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Hemen arıyorum. Alo hayatım, nasılsın? Şey, biraz acil eve gelmen lazım.
Ben biz doktora gitmeyeceğiz.
Bizimkiler çikolatayı abartmışlar. Gideceğiz, şu haline bak.
Baba, baba, hayır gitmeyiz.
Çikolatayı abartmışlar.
Bir şeyimiz yok. Annem şaka yapıyor.
Yüzlerinin her yeri kırmızı kırmızı leke. Vücutlarına daha bakmadım bile. Tamam tamam, hemen giydiriyorum ayakkabılarını, montlarını. Yürüyün. Hemen geliyor babanız. Yürüyün hastaneye. Koş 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 koş. Her şeyin fazlası zarardır. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, bakalım neredesin? Vallahi güzel saklanmışlar herhalde. Kim kimse yok. En öncelikle gitmişler. Buradalar mı? Burada kimse yok. Buraya bakayım. Kapının arkası da boş. Burada da kimse var gibi görünmüyor. Bakalım başka nerelerde olabilirler. Banyo. Hop. Burada da yoklar. Bu odada zaten saklanacak tek bir yer var. Ve burada da yoklar. Bakayım neredeler acaba ya? Yatağın altı olabilir kesin. Allah, yatağın altında da yoklar. Nerede ya? Bakalım. <laughs> Çok güzel saklanmıştım. Bozacağım seni, ele verdi. Ama efsanesin çak. Rüya, Rüzgar nereye saklandı?
Bilmiyorum anne, ayrıldık onunla.
Allah Allah, gel hadi birlikte onu arayalım, gel. Acaba Rüzgar nereye saklandı? Sen bu tarafta olduğuna göre ve ayrılık dediğinize göre onun öbür tarafa saklanma olma ihtimali var. Ama buraya kadar gelmişken bir oyun odasına bakayım, öyle gideyim. Geliyorum, bakıyorum. Ee, kapının arkasında yoktur değil mi Rüya? Gel bakalım. Burada olabilir misin? Rüya, Rüzgar çok iyi saklanmamış mı? Kızım olabileceği her yere baktım, yok. Neredeler ya? Yürü bakalım. Allah'ım.
Kesin, kesin çamaşır.
Yürü gel. Yürü yürü yürü. Gel. Aç bakalım. Buranın ışığı kapalı bir kere. Rüzgar ışığı kapalıyken buraya girmez ki. Kim? Nanay. Çık. Yok burada. Nanay. Kapat kapıyı. Gel bakalım, aramaya devam edelim.
Bu odadaki her bu odadaki her yere baktım. Sandığın içine bakmadım Rüya. <gasps> Gel bakalım. Oo, buraya sığmaz. Yok tabii ki de sığmaz. Ben de abarttım gerçekten.
Anne benim odamda gizli yer var.
Dolabın içi. Rüya dolapta olabilir. Dolabın içi.
Sen sen sen.
Rüzgar seni buldum. Aa. Yok Rüya.
Diğer gizli bölmeye bakıyorum.
Ne gizli bölme? Burası mı? Rüzgar. Dın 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 dın. Yoga matından başka hiçbir şey yok. Rüya yok ya. Rüzgar yok yani. Kızım bir şey söyleyeceğim. Evden gitmiş olamaz değil mi?
Kapı kapalı.
Kapıyı açmış olsaydı duyardık.
Babamın odasına mı girip?
Annem babanın odası kilitli. Baban evde yokken orayı kilitliyor ya. Bilgisayara falan zarar vermesin, bir şey yapmasın Rüzgar diye.
Rüzgar anahtarları açmayı bilir ve anahtar kapıda.
Eyvah eyvah yok Rüzgar. Ne yapacağız?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
İmkansız gelecek ama olabilecek bir şey.
Söyle.
Babamın odasındaki kapının kilidini açıyor.
Hı, içeriye giriyor.
Sonra içeriyor.
<gasps> Bilgisayarda bir şeylere girmiş şu anda olabilir.
Kapı
Hayır.
açılmıyor.
Tamam kilitli o zaman. Rüzgar burada değil, girmiş olsaydı kilidi açardı.
Ya anahtar buradaysa ve o içeri girdiği anda anahtar yere düştüyse ve kapıyı kilit...
Nerede olabilir? Rüya, benim aklıma çok korkunç bir şey geliyor. Çamaşır odasıyla ilgili bir şey. Bir çamaşır makinesinin içine saklandıysa. Kirliler vardı bir de içinde. Dan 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 dan. Yok ya değildir değil mi bakalım. Allah! Rüya!
Aa, burada!
Annem ne yapıyorsun sen? Buraya mı saklandın? Rüzgar efsane saklanmışsın.
Benim defterime saklandı.
Bir saattir seni arıyoruz biliyor musun?
Ben de buraya saklandım.
Işığı da kapatmışsın. Dedim ki kesin çamaşır odasında yok. Ama o kadar uzun süre seni bulamadık ki. En sonunda dedim tehlikeli şeylere bakalım. Çamaşır makinesine falan bakacaktık yani.
<laughs> Çamaşır makinesi fullüyordu ki baksana.
Neyse ki bulduk. Ay. Arkadaşlar siz saklambaç oynamayı seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Bunu açmayı like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz like at.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.
Arkadaşlar.